Gizli potansiyelini ortaya çıkarmaya hazır mısın? Hadi başlayalım. Herkesin içinde keşfedilmeyi bekleyen eşsiz bir potansiyel var. Ama bazen biz bunu göremeyebiliyoruz. Neden mi? Çünkü kendimize yeterince inanmıyoruz veya korkularımızın bizi engellemesine izin veriyoruz. Kişisel gelişim bir yolculuktur. Kendi iç dünyamızı anlamakla, güçlü yönlerimizi keşfetmekle ve zayıf yönlerimiz üzerinde çalışmakla başlar. Öğrendiğiniz her yeni bilgi, kazandığınız her beceri ve attığınız her küçük adım sizi daha güçlü bir insan yapar. Ama unutmayın, bu yolculuk sabır gerektirir. Bazen ilerleme kaydedemezsiniz, bazen pes etmek istersiniz. Ve işte tam bu anlarda kendinize şunu hatırlatın. Başarı, sürekli atılan küçük adımların toplamıdır. Bugün bir hedef belirleyin. Küçük bir adım atın. Yeni bir kitap okuyun, yeni bir alışkanlık edinin, korkularınızla yüzleşin veya sadece kendinize biraz zaman ayırın. Her küçük çaba, büyük değişimlerin temelini atar. Ve en önemlisi, yolculuğun tadını çıkarın. Çünkü gerçek ödül, varış noktasına ulaşmak değil, yol boyunca dönüştüğünüz kişidir. Unutmayın, hayatınızın en büyük projesi sizsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.